Mikrofon kayıtta. No.
Evet.
<laughs> Evet. Hazırız. Şekiliz.
Tamam mıyız?
Hı hı.
Bu haftaki bölümümüz Top 10 en iyi 10 hapishane filmi. Bunu uzun süredir yapmak istiyordum bu bölümü. Hapishane filmlerinin özellikle 90'larda böyle ana akımda sağlam bir yeri var ve 90'larda büyüyen, 80'lerde büyüyen, VHS filmlerle büyüyenler için aksiyonunda, bilim kurgusunda, çocuk hapishane filminde birçok böyle hapishane filminin bayağı bir yeri vardı yani bizim çocukluğumuzda. Hem böyle tabii ki rahatsız olurduk, korkardık. Bir yandan da neredeyse o hapishanenin de kendi bir raconu var ve onun da bir cool'luğu varmış gibi böyle bir maalesef çok yanlış bir hafiften inceden böyle bir subliminal mesajı da sanki pompalıyormuş gibi bir his veren bu hapishane filmlerinde 10 numaradan başlıyorum. Ama 10 numarada bunların bu söylediğim gibi değil de bambaşka bir filmden başlıyorum. Ya bizim lisede harika bir edebiyat hocamız vardı. Ölü Ozanlar Derneği'ndeki Robin Williams kadar olmasın. Efsane bir hocamız vardı, William Chisholm diye. O bize bir gün ara sıra böyle filmler izletirdi. Blade Runner'ı falan da izletmişti hatta. Ve King Rat. King Rat. Yapım yılına bakıyorum hemen. 1965. 1965 yapımı bu King Rat 2. Dünya Savaşı esnasında Japonya'ya yakın bir adada geçiyor. Ve adadaki Amerikan ve İngiliz askerleri tutsak edilmişler ve unutulmuşlar gibi de bir durum var neredeyse böyle. Hani savaşın sonlarına doğru falan filan. Bu filmde iki çok kritik sahne vardır. Birinde böyle bunu açlıktan sürünüyorlar, mahvoluyorlar falan filan. Bir köpek buluyorlar ve bir vicdani muhakeme yaptıktan sonra uzun süre düşündükten sonra istemeye istemeye üzüle üzüle o köpeği yiyorlar pişirip. Ama köpeği yerken de o kadar mutlu oluyorlar ki çünkü böyle aylardır et görmemişler ve sefalet içindeler falan böyle. Yani çok böyle korkunç böyle bir moral bozukluğuyla birbirlerine bakarken o eti yerken böyle müziğin ve temponun ve kurgunun da yavaş yavaş böyle yükseldiği, birbirlerine bakarak gülümsedikleri korkunç bir sahne var. O aklımdan çıkmıyor ve şok olmuştuk onu izlediğimizde. Bununla beraber filmin sonuna doğru çok enteresan bir dokunaklı bir detay vardır bu filmde. Aslında birçok hapishane filminin de kalbinde yatan bir detay. Filmin sonunda savaşı Amerikalıların kazandığı haberi gelip Japon askerler kaçınca bir anda adadaki hapishane adasındaki herkes özgürlüklerine kavuştuğunu anlıyor ve çok mutlu tabii ki herkes. Ama bütün bu mutluluğun arasında King Rat lakaplı bizim adamımızın hafif bir hüzün içinde olduğunu görüyoruz. Ve hocamız da sormuştu bize neden sizce bu adam üzülüyor diye. Tabii hapishanede de olsa, dünyanın en kötü şartlarında da olsa oranın kralı King Rat. O hapishanenin kralı, o çöplüğün horozu. Ve şimdi özgürleşip gerçek hayatta dahil olduklarında artık o krallığı olmayacak. Artık kral olmayacak. Sıradan, hatta en alt seviyede bir insan olacak belki. Onun hüznünü yaşıyor içinden. Özgürlüğü, çok istediği özgürlüğü yakalamasına rağmen bu özelliğiyle akıllardan ve gönüllerden çıkmayan King Rat 1965 yapımı harika bir hapishane filmidir. 10 numarada King Rat'la başladık.
Bu arada bu King Rat'in hemen yanında duran kütüphanemdeki Papillon, belki birçok insanın en iyi 10 hapishane filminde bir numarası da olabilecek olan, liseden birçok arkadaşımın da çok sevdiği bir film olan, beraber izlediğimiz, aklıma Can Gürkan kardeşim geliyor. Steve McQueen ve Dustin Hoffman'ın beraber bir adada, bu arada galiba da gerçek hikaye bu sanıyorum. Emin olamadım şimdi gerçek hikaye ama bu film sinema tarihinde birkaç kez çekiliyor tabii Papillon. Ama Steve McQueen ve Dustin Hoffman'lı versiyonu en müthiştir. Bu filmin böyle sonuna doğru bunlar kaçıp okyanusun oralarda bir adaya gidiyorlar. O adadan daha da kurtulamayacakları bir yere gidiyorlar. Hani böyle belli bir hapishane ortamında başlıyor film. Ondan sonra bunlar oradan kaçmak için daha da medeniyetten uzak başka ufak böyle kayalıklı bir hapishaneye gidiyorlar. Oradan başka bir yere gidiyorlar. Hani gittikçe Dante'nin Inferno'su gibi daha da daha da daha da korkunç bir yere giden, bir nevi böyle Count of Monte Cristo tadı da olan izolasyonunda, korkunçluğunda enteresan bir filmdir. Yine hapishane koşullarındaki insanların delirip insanlıktan çıktığı King Rat gibi. O yüzden King Rat'e hem dönem olarak hem de hissiyat olarak benzediği için kütüphanemde yan yana duruyorlar. Ama hadi 9 numaraya da Papillon'u koymuş olayım ya. 9 numara Papillon. 8 numara. 8 numarada son senelerden bir Muay Thai, Thai box filmi, hapishane Thai box filmi A Prayer Before Dawn. Yani şafaktan önceki dua gibi, bilmiyorum Türkçesi tam nedir ama Prayer Before Dawn, bu da Tayland'da yaşayan bir Thai boksçu ve Tayland'daki Thai box hayatı da şeydir. Hani buradan Furkan Karabağ kardeşime de selamlarımı yolluyorum bu arada. Tayland'daki bir kickboksçunun hayatı ama böyle o kadar çok yani şampiyonluklarla falan da değil, biraz hafif düşkün ve uyuşturucuya çok düşmüş bir hayatı var. Steroid basarken uyuşturucuya düşmüş mü ya da direkt uyuşturucu bağımlısı mı ne, öyle bir şey. Ve de polis basıp hapse atıyor. Film böyle korkunç bir şekilde başlıyor ve ondan sonra hapishanedeki korkunç koşullarda böyle insanlıktan çıkarak ama orada hapishane Thai box maçlarına girip kazanarak kendine bir özgürlük sağlıyor. İnanılmaz bir film gerçekten. Bu arada dövüş sahnelerinin gerçekçiliği de hani bir Van Damme şatafatı yok. Çok da böyle göze aşırı hoş gelen değil ama gerçekçi, az ama öz dövüş sahnesiyle inanılmaz akıllardan çıkmayan müthiş bir film. Dövüş filmiyle hapishane filminin iç içe geçtiği de bildiğim nadir örneklerden. Böyle bir ciddi bir festival filmi havasında olduğu için de aksiyondan çok drama sayılabilecek bir film. Prayer Before Dawn. Evet, bunu da martial arts filmlerimin arasındaki şahsına münhasır yeriyle böyle yukarıda tutuyorum. 8 numara Prayer Before Dawn dedik. 7 numarada biraz daha böyle o demin videonun açılışında bahsettiğim o VHS dönemine döneceğim. Ve de bir hapishane bilim kurgu filmi söyleyeceğim ve de bir B-movie. Fortress. Christopher Lambert'ın oynadığı Fortress, a prison of the future, a high-tech cell built to hold anything except an innocent man. Yani masum bir adam dışında herkesi tutmak için yapılmış geleceğin hapishanesi vardı. Böyle bir alt janr vardı. Geleceğin hapishanesi vardı eskiden. Mesela bu arada uzay filmlerimin arasında bu vardır. Moon 44. Moon 44 da aslında hapishane gibi bir askeri base'te başlar gelecekte. Bu da daha sonra Independence Day ve The Day After Tomorrow yapacak olan Roland Emmerich'in ilk filmidir. Alman yönetmen Roland Emmerich'in ilk filmi. O dönem hatta Almanya'da yapılmış o döneme kadar en büyük bütçeli film gibi bir de şeyi vardır.
Neyse, Moon 44 böyle uzay hapishane filmleri o dönem vardı yani bayağı. Ama akıllarda kalan budur benim için. Ben ve arkadaşlarım hatta küçükken bunun oyununu oynardık böyle. Hapishanede işte şöyle aslında bayağı eğlence için AVM'lerde kısa bir süre sonra hepimizin karşısına çıkacak böyle bağlandığını ve çeşitli şekillerde döndüğün aletlerde sana işkence yapıyorlar bilmem ne. Bir de şey, parmaklıklar yok ama herkesin içinde böyle bir şey var. Metal bir şey var. Eğer sen o kendi hücrenin dışına çıkarsan o metal dıt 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 ötüyor ve içinden patlıyor. Beyninden mi patlıyordu, içinden mi patlıyordu, neydi? Bu bayağı bizim hayal gücümüzü çocukken bir ara meşgul ediyordu ve hep bu işte bunu oynuyorduk. O zamanlar tabii adının Fortress olduğunu bilmiyorduk. Kim bilir neydi bunun Türkçe adı. Ama Christopher Lambert Fortress 7 numarada. 7 numaradaydık değil mi?
Genelde karıştırıyorsun zaten. Yazıyoruz.
6 numarada 1990'ların iki tane ünlü gişe rekortmanı aksiyon filmine gidiyor aklım. Hangisini seçeceğimi tam emin değilim ama biri The Rock, Sean Connery, Nicolas Cage, Ed Harris ve bir sürü başka da yani Alcatraz hapishanesinden kaçışla karışık inanılmaz bir baskın hikayesi, askeri baskın hikayesi, bir yandan bir isyan hikayesi, bir yandan falan filan hepsinin iç içe olduğu müthiş bir film The Rock. Michael Bay'i patlatan da filmdir bir yanda. Ama The Rock demeyeceğim. The Rock'a çok yakın başka bir film söyleyeceğim. Bir uçak hapishane filmi olmasıyla sinema tarihindeki tek yerini koruyan Con Air. Con Air, Con Air, Con Air. Zamanında Nicolas Cage'i biz bu filmle tanıdık. Kim lan bu uzun saçlı garip herif demiştik yani. Hani hiç bilmiyorduk tabii. Galiba ortaokuldaydım ben bu film çıktığında. 97 olmalı. Uçuşa hazır olun. Türkçe tagline'ıyla. Bu filmde John Malkovich'in Cyrus the Virus diye manyak bir rolü vardır. Ving Rhames vardır. Tarantino filmlerinden hatırlayacağınız. John Cusack var. Ayrıca biraz şeyden Ed Gein ve Kuzuların Sessizliğinden ilham alınarak yapılmış Steve Buscemi'nin oynadığı maskeyle böyle bir tane koltuğa bağlı getirdikleri, neydi adı hatırlamıyorum ama korkunç bir karakter var. Dur, onun da adı ünlüydü ya, onun adı. Cyrus the Virus. Da onun adı o kadar şey değil miydi? Uçak düşerken "He got in his hands" diye şarkı söylerdi falan. O da bizim arkadaşlarımızla aramızda hep böyle yıllarca konuştuğumuz bir olaydı falan. Müthiş bir filmdir. Bir hapishane, uçağın içine hapishane aksiyonunu sığdırmışlar. Tabii bazı açılardan çok da ciddiye alınacak bir film mi değil mi? 90'lar aksiyon filmi ama bende harika bir yeri var. O yüzden 6 numarada kesinlikle Con Air diyorum. Evet. Aa bak burada aslında hapishane filmlerimin, benim hapishane filmlerim şurada ama en babalarından 3 tanesi de burada 90'lar aksiyonun içinde. Çünkü 90'lar aksiyonunda hep çok vardı bu. Last Castle 2000'lerin başı hemen sanırım. Yoksa bu da mı 90'lar sonu? Bir de Last Castle diye bir film vardı. James Gandolfini'nin oynadığı. Bu da hapishanenin içinde isyan olup da bilmem ne olup da bayrağı belli bir tür eğer asabilirlerse o zaman mahkumlar özgürlüğünü mü kazanıyormuş veya içeride bir özgür, böyle yasadaki garip böyle bir kurala dair bir filmdi bu da. Dur bakayım neydi bu? Onu bir bakacağım. Yok, yazmıyor onu. Ama öyle garip böyle bir hafif yalan dolan gerçekte hiç olmayacak öyle bir şey vardı. Hani belli bir şekilde asarsan çıkıp bayrağı o zaman orada özgürlüğünü mü kazanıyormuşsun neymiş falan filan gibi bir şey vardı. Evet, bu filmleri de şöyle şuraya koyalım. 5 numarada mıyız? Geldik 5 numaraya mı?
Evet.
5 numarada bir İtalyan festival filmi Un Prophet. Festival filmi değil aslında bu, İtalya'nın da bir gişe filmidir ama Scarface Meets the Godfather diye de iddialı bir yazı yazmış FHM. Vay be, FHM vardı zamanında. Yeni jenerasyon bilmez tabii ama burada hapse girdikten sonra hayatta kalmak için birisini öldürmek zorunda kalıyor. Buna bir görev veriyorlar. Diyorlar ki ya gidip o adamı öldüreceksin ya biz seni öldüreceğiz. Bu da ağlıya ağlıya gidip o adamı öldürüyordu duşta, ağzına aldığı hatta böyle bir jiletle. Daha sonra adamı öldürdükten sonra adamın ölüsü bununla geceleri konuşuyor ve buna kızgın değil yani. Bunun böyle bir vicdanıyla konuşur gibi geceleri bununla konuşuyor. Hatta sanırım Çıplak 2'deki Eylül'ün babaannesiyle olan muhabbetini bu Un Prophet'ten çalmış olabilirim. Ölmüş olan babaannesi de onunla beraber gelip konuşuyordu falan filan ya. Ama daha sonra tabii bu karakterimiz böyle daha da devamlı böyle bir sezileri, buna önceden bazı şeyleri haber veriyor, bir şey oluyor falan filan. Filmin sonunu söylemeyeceğim şimdi ama hani hafiften inceden de böyle bir filmin Un Prophet peygamber demek zaten. Hani böyle uhrevi bir fantastik bir dokunuşu da olan müthiş bir filmdir. Hatta tekrar izleyesim geldi şimdi sorarken. 5 numarada Un Prophet, A Prophet. Peygamber galiba Türkçesi. Evet. O sırada buna bakarken burada müthiş bir hapishaneden kaçış filmi Con Air uçakta geçiyorsa bu da bir trende geçiyor. Runaway Train geliyor aklıma. Hatta bu şeydir bu arada. Daha sonra Machete filminde falan oynayan Tarantino'nun, Robert Rodriguez'in çok sevdiği o yaralı surat. Neydi adı ya? Adını hatırlayamamam çok ayıp şimdi ama. O adamın da çıkış filmidir. Bu filmde keşfedilmiştir o. Gerçekten bir hapishanedeymiş falan. 4 numarada bir İngiliz filmine gidiyorum ve bir çocuk hapishanesi filmi. Scum. Ben İngiltere'ye okumaya gittiğimde sene 2003 orada bayağı sinefil arkadaşlarımla böyle sohbete muhabbete girdiğimde bu filmi bilmiyor musun? Bu filmi bilmiyor musun falan demişlerdi. Bu bir İngiltere'nin kült bir filmi. O yüzden hani Hollywood'dan değil bir BBC'nin soğukluğu galiba zamanında da BBC'de bu yayınlanmış tabii. Galiba BBC'de yayınlanmış ve olay çıkarmış. Yani İngiliz bak büyük bir olay çıkarmıştı televizyonda yayınlandığında diyor. 90'ların başından bu film bildiğim kadarıyla ya da 80'ler sonu mu? Üzerinde yazmıyor. Üzerinde yazmayınca da sinir oluyorum. DVD'lerin üzerinde yazması lazım ya, yapamıyorum onu. Dur bir bakacağım. Ya 91 ya 89 bu film. 79 mu? Evet. 1979 yapımı Ray Winstone, İngiltere'nin ünlü oyuncusunun, o da teenage, çocuk yaştayken ilk patladığı film. Daha sonra ben bu filmin yönetmeni Alan Clark'a büyük sardım ve Alan Clark'ın filmlerinin de bende bayağı bir yeri vardır. Hatta Gus Van Sant'ın Elephant diye bir filmi var ya, o da aslında Alan Clark'ın Elephant filminin bir remake'idir. Alan Clark'ın yine Made in Britain ve Firm diye iki filmi daha var. Yani bunları bu üç filmi izleyince zaten hani böyle kafamda bir şey değişti. Çok sert ve vahşet içeren hapishanede geçen bir Zeki Demirkubuz filmi gibi düşünebiliriz. İzlemeyenlerin, ben de yani en son izlediğimde herhalde belki 23 sene falan oldu yani 2003'te falan izlemiş olabilirim en son. Belki de yani 20 sene olmuş işte. Belki de birkaç kere daha izlemiştim. Ünlü Borstal Çocuk Hapishanesi'nde geçen Scum ve Alan Clark'ın diğer filmlerine de çok göz atmanızı tavsiye ederek 4 numarada Scum diyorum.
Bu arada hazır Zeki Demirkubuz filmi gibi falan filan demişken Türk filmlerim burada değil ama aklıma gelen, not ettiğim 3 Türk hapishane filmi var. Yani benim en sevdiğim Türk filmlerinin içerisinde de 3 tane hapishane filmi var. Bir tanesi Tatar Ramazan. Çok çok severim. Hatta zamanında Türk televizyonlarında sonunda askere de gider yapıyor. Böyle o sahneyi kesilmiş hali oynuyordu. Bana Tatar Ramazan'ı izleten de Adanalı çok sevdiğim bir arkadaşım vardı, Hasan diye. Efendime söyleyeyim, Kadir İnanır'ın oynadığı 72. Koğuş. Hani 72. Koğuş izlerken daha sonra dizisi, daha sonra bir film daha falan yapıldı. Hepsini atın çöpe. Kadir İnanır'ın oynadığı 72. Koğuş. Yani böyle üşüyordunuz yani filmi izlerken. Bayağı sağlam ve gerçekçi bir filmdi. Ve aslında bir de bunların yanında tabii ki söylemeden geçemeyeceğimiz Uçurtmayı Vurmasınlar. Uçurtmayı Vurmasınlar'ı da çocukken Star'da izlemiştik. Ailemle bayağı şok olmuştuk. Yani onu da aradan geçirmek istedim. Türk sinemasında da hapishane filmlerinin çok önemli bir yeri vardır. Çok bende de bir yeri vardır. Çok sevdiğim filmler. Ve bunlarla beraber 3 numaraya geçebiliriz. 3 numarada iki tane birbirinden çok farklı yerden sevdiğim film var. Bir tanesi aksiyon filmlerinin oraya gidiyorum. Hatta aksiyon filmleri de değil. Arnie ve Sly, yani Arnold Schwarzenegger ve Sylvester Stallone filmlerine gidiyorum. Ve buradan Türkiye'de yıllarca Hürkan ismiyle oynamış Lock Up. O kadar fazla izledim ki bunu küçükken ve yani o kadar fazla bunu kafamda çevirdim ki o çamurlar içindeki Amerikan futbolu sahnesi, o beraber arabayı yapıyorlar bilmem, aşırı cheesy, aşırı Hollywood, aşırı bilmem ne falan olabilir ama yine de müthiş bir filmdir. Karanlığı bayağı karanlıktır. Hapishanenin korkunç müdürü rolünde daha sonra 24 dizisinden ünlü olan Kiefer Sutherland'in babası Donald Sutherland müthiştir burada. Sonra bunun arkadaşı rolünde daha sonra Saving Private Ryan filminde çok seveceğimiz, True Romance'de çok seveceğimiz Tom Sizemore vardır ve Psycho bir rolde. Ve daha bir sürü başka hani kötü adam rolündeki böyle herkes normal kıyafetlerdeyken kot ceket giyen bir tane müdürle arası iyi olan müdürün pis işlerini yaptırdığı bir tane adam vardır falan. Eclipse dedikleri, çünkü güneşi kapayacak kadar büyük güya bir tane siyahi bir abimiz var falan filan. İnanılmaz bir filmdir. Hatta birçok zaman hani en sevdiğim filmlerden biri de diyorum ama şu anda hapishane filmleri derken ilk ikiye koyamadım. Ama 3 numaraya kesinlikle bunu koymak istiyorum. Ama bunun yanında da yine 90'lardan. Nerede şimdi bu film ya? Tam bu heyecanın arasında pat diye bunu buradan çıkarmam gerekirdi. Lan yok mu lan yoksa o film bende? Bekliyor musun Caner? Kolların yoruldu mu?
Caner bekliyor.
Kanka soyadın Er olunca yani Ercan Er diye bir isimle İnsanların sana arada ağzını kaçıp Caner demesi kaçınılmaz ya.
22. bölüm oldu.
Diğer filmimiz de Sleepers'dı ama zaten Sleepers'ın bende DVD'si yokmuş. Onu da gidip Kadıköy Film Kulübü'nden alacağım. Neyse yani Sleepers da aslında Scum'ın Hollywood versiyonudur. Oradaki çocuk hapishanesinde o dört karaktere yaptıkları küçükken hepimizi şok etmişti. Ve 90'larda ana akımda biz bu tarz hissiyatlarla büyüyorduk. Ya şimdiki gibi aşırı safe olmadığı için her şey bir yandan da hoşumuza da gidiyordu açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Evet, 3 numarada Stallone'nin İlk Kan filminin ismine yaslanarak adını Hürkan koydukları manasızca Lock Up filmi. Evet, Lock Up'ı yere koyuyoruz ve son iki film, son iki hapishane filmimiz. Bunlar da yokmuş değil mi? Çünkü <laughs> göremedim bunları da. Demin bakarken benim bu hapishane filmlerime bir şey olmuş burada.
Olmazsa bu bölüm olmaz.
Hani aksiyona gitmiş, bilmem ne olmuş.
Aynen.
Sadece aslında baktığında 3 tane var burada. Belki de almadım hakikaten o filmin DVD'sini hiçbir zaman. Ama çok izledim. Çok çok izledim. 2 numarada, sen buraya şeyde koy. 2 numarada Green Mile.
Green Mile, Yeşil Yol filmi Stephen King'in yazdığı, enteresan bir şekilde Stephen King'in korku filmlerinin yanında aslında hep unutulur. Green Mile müthiş bir hapishane filmi. Tom Hanks'in efsaneleştiği, Tom Hanks'in yanındaki diğer rollerdeki bütün karakterlerin de, suçluların olsun, gardiyanların olsun hepsini ayrı ayrı muhteşem, akıldan çıkmayan performanslar verdiği Green Mile içindeki fantastik öğesiyle hep akılda kalır ama aslında yani tatlı da bir hapishane filmidir. İşte videonun başında söylediğim gibi hani Green Mile'ı izleyince neredeyse hapishanelerde o kadar kötü yerler değil ya diyebileceğim bir garipliği de olan bir filmdir. Dedikten sonra geçiyorum bir numaraya. Bir numarada enteresan bir şekilde bir Stephen King filmi daha. Shawshank Redemption, Esaretin Bedeli adıyla Star'da yıllarca oynadı. Türk televizyonlarının 90'lardaki belki de bir numarası olabilir. Hem çok oynatılışıyla hem herkesin çok sevişiyle hem de işte IMDb'nin ilk yıllarında falan hep böyle tepedeydi bu. Sinema tarihinin de en unutulmaz filmlerinden biridir. Enteresan bir şekilde çıktığında gişede de iş yapmamış bir film yeterince. Filmin sonundaki mega sürprizi geçiyorum. Filmin müziklerinin muhteşemliğini geçiyorum. Yan karakterler, filmdeki kötü karakterler, kötü hapishane müdürü, çatıdaki o bira içme sahnesi falan ve hepsinden de öte aslında Morgan Freeman'le Tim Robbins'in arkadaşlığının hikayesi ve bu da tabii ki bir Monte Cristo kontu uyarlaması gibi düşünebileceğimiz bir film. Zaten herhangi bir sinema hapishane filmi dediğimiz zaman içinde Monte Cristo kodu olmaması imkansız. Bir numaramda Shawshank Redemption, Esaretin Bedeli diyorum ve hapishane filmleri listemi bu şekilde tamamlıyorum. Ben ve sevgili dostum Ercan Er, hepinize iyi haftalar diliyoruz.